Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir Salı. Burası tarihi Kastamonu şehri. Şeyh Hazreti Pir Şabani Veli Camii. Yapılış tarihi dokuz yüz seksen sekiz. Selamünaleyküm Nuran Hanım.
Hoş geldiniz. Şimdi Hazreti Pir Efendimiz Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin makamındayız. Aşıkların Kabe'sidir bu makam. Her kim nakıs gelirse burada olur tamam demiş Şeyh Şaban Veli Hazretleri. Hazreti Pir Efendimiz Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinin yakınlarında Hanönü ilçemizde dünyaya gelmiş. Doğduktan kısa süre sonra annesini de kaybetmiş. Doğmadan evvel zaten yetim olduğu için hayatı Peygamber Efendimiz'e benzetilmiş. Hem öksüz hem yetim kalmış. Bunun üzerine Taşköprülü hayırsever bir hanım kendini evlat edinmiş. Tahsil öğrenmeye pek meraklı olduğunu gördüğü bu yavruyu daha güzel bir öğrenim alsın diye o ilk, e, ilk ve orta öğretimi bitirdikten sonra lise için İstanbul'a göndermiş. Burada dini eğitimler de aldıktan sonra Şeyh Şaban Veli Hazretleri yanında iki arkadaşıyla birlikte Kastamonu'ya dönmek üzere yola koyulmuşlar. Arkadaşları hem bir gece konaklamak, dinlenmek hem dua almak için Bolu'da Hayrettin Tokadi Hazretlerinin dergahına uğramayı teklif ederler. Şeyh Şaban Veli Hazretleri manevi olarak buraya bağlanmaktan korktuğu için uğra- uğramak istemez. Tıpkı tahmin ettiği gibi manevi olarak buradan feyiz alır ve bir gece uğradığı Hayrettin Tokadi Hazretleri dergahında talebe olarak kalır. Burada artık bütün dini ilimleri tahsil ettikten sonra hocasından icazet alarak hizmet vermek üzere memleketi Kastamonu'ya gelir. Burada ilk önce bir ağacın kovuğuna yerleşir mübarek. İnsanlar tarafından yavaş yavaş tanınmaya başlanır mütevazı halleriyle. O arada burası da Seyyid Ahmet Sünneti Hazretlerinin Halveti tarikatının dergahıdır. Seyyid Ahmet Sünneti Hazretlerinin yerine geçecek bir hocası, talebesi olmadığı için endişe duymaktadır mübarek. O sırada Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin ismi kendisine bildirilir ve buraya davet edilir.
Burada bir süre Seyyid Ahmet Sünneti Hazretlerinin de talebesi olduktan sonra boynuz kulağa geçer. Seyyid Efendimizin vefatından sonra Halveti tarikatının başına geçer ve Şabani kolunun kurucusu olur. Burada sayısız hafız ve halife yetiştirir. Bakın halife diyorum, bu çok önemli bir hizmettir. Dünyanın dört bir tarafına bu halifeler İslam adına hizmet vermek üzere gönderilir. Bilirsiniz peygamberlerimize mucizeler bahşedilmiş. İnanan insanların imanları artsın, inanmayan insanların da imanına vesile olsun diye verilmiş bu mucizeler. Bazı Allah'ın sevgili kulu dediğimiz veliullahlara da kerametler bahşedilmiş. Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin de birçok kerameti var. Bu kerametlerden e, en bilindiği ise asa suyu dediğimiz zemzemin bir kolu olduğu söylenen sudur. Mübarek sabah namazlarında kaybolmaktadır. Talebeleri ve cemaat bir latifeyle derler ki, efendim sabahları kayboluyorsunuz, neden gittiğiniz yerden bize bir hediye getirmiyorsunuz derler. Ertesi gün Şeyh Şaban Veli Hazretleri asasını yere vurur ve yerden bir su çıkartır. İşte zemzemin bir kolu olan bu su o günden bugüne bizlere sağlık olarak, şifa kaynağı olarak akmaktadır. Mübarek der ki sizlere hediye olarak zemzemi getirdim der. Buradan ne anlıyoruz? Manevi olarak Mekke'de sabah namazını kılıp geldiğini anlıyoruz. Asa suyu tıpkı zemzem gibi çoğaltılırsa mayalanır ve kendini o suya dönüştürür. kırk katı kadarının mayalama özelliğine sahip. Şifa niyetine içilirse şifa, sağlık için içilirse, bereket içilir, ne niyet ile içilirse inşallah ona karşılık verecektir. Asa suyu burada en az aktığı zaman en gerçek halidir. Mevsim geçişlerinde suyun tahlilleri bozulabiliyor karıştığı için. Siz de en gerçek hallerinden birisine rastladınız. Külliye görmüş olduğunuz gibi türbe, camimiz tadilatta şu anda ve müzesi, Şeyh Şaban Müzesi var. Bazı mübarek günlerde hanımlara açılmak üzere yine bir konak görüyorsunuz. Seyyid Ahmet Sünneti Hazretlerinin mezarı da hemen giriş tarafta. Burada bir bardak var.
Başla.